Evet, herkese tekrar merhaba.
Merhabalar.
Bu hafta biraz değişiklik yapmaya karar verdik ve Türkiye'nin ilk Taycan Turbo testini sizler için yapacağız. Evet Afşin, bugün beraber olduğumuz otomobil Porsche'nin ilk full elektrikli otomobili. Bir Porsche sever için garip bir durum açıkçası. Mesela ben bu fikre henüz alışamadım. Sen ne düşünüyorsun?
Ben de alışamadım. Bir Porsche fanı olarak, sen de bir Porsche fanı olarak ama Porsche yaptığı için bence çıtayı bir yer, böyle belli bir seviyeye getirdi diye düşünüyorum. Yine sırf adı Porsche diye. Baktığımız zaman arabaya 4 kişilik. Yani hem 4 kişilik hem Carrera gibi hem de elektrikli hem de çok güçlü.
Aynen.
Bu durumda yani esas performansını zaten arabanın kullanırken göreceğiz ve anlatacağız ama hani böyle bir dışarıdan baktığımızda kısa bir özet geçersek yani 4x4 olması, 670 beygir gibi inanılmaz bir kuvvetinin olması,
620'de tork veriyor.
her tekerlekte de böyle bir elektrik motoru falan. Yani normal elektrikli araba teknolojisine göre daha farklı bir teknoloji yapmışlar arabada. Yani esasında tabii dediğim gibi tekrar içine bindiğimizde biz bunları bütün detaylarını falan sizle paylaşacağız ama yani bence dış izlenim olarak ve hani ilk izlenim Porsche bunu yaptığı için ben beğendim.
Bakacağız abi. Bakacağız. Evet, biraz kullanalım.
Evet abi. Bence de. Şoför değişti. Ama TKM moda geçecek.
Şimdi biraz da otomobili kullanırken konuşalım.
Evet abi. Aynen öyle. Bakınca ne hissettin? İlk izlenim.
PlayStation kafede <laughs>
Evet.
şeyin, sanırım Ali Çapan'da var bir tane şey.
Ne?
Bu simülasyon.
Ha.
Yani simülasyon araba otomobilin içinde gibi hissediyorum kendimi şu anda.
Aynen. Aynen öyle. Aynen öyle. Ali'ye de selam.
Ali'ye de buradan selam. Aynen.
Ali geleceğiz yanına bir gün. Evet. Bak ama bak ses.
Hiç ses yok.
Ama değişik bir ses var bir yandan da.
Aynen.
Değil mi? Şey gibi ya hani böyle o 90'lı yıllarda gençlik filmimizde derlerdi 2020-2025 yılındaki arabalar falan böyle. Sesler bir bakıma tuttu aslında yani hani.
Sesler tuttu. Bir vızıldaması var.
Baksana vızıldama var yani değişik bir şekilde.
Bir de sanırım bildiğim kadarıyla bunun o sesini buradan bir yerden açabiliyoruz.
Evet abi. Şeyin hani elektrik sound'un.
O vızıldama, aynen elektrik sound'u.
Ha evet aynen öyle. Bence zaten şu an bu açık halde olabilir biliyor musun?
Otomobil, bir dakika.
Mu acaba bir bak bakalım.
Destek, yolculuk, konfor. Elektrikli spor sesi kapalı. Şu an açtım.
Aç abi. Bakalım.
Evet.
<laughs> Çok da bir etki etmedi gibi ama. Yani değişik bir alışık olmadığımız için belki de, yalnız bu arada hani acı ama gerçek, 20 sene sonra
Yani bir yapıyor işte. Hepimiz bunlara bineceğiz.
buna bineceğiz zaten ki yani. Hani bu normal olacak.
20 seneye kalmaz. Büyük ihtimalle 20 seneye kalmayacak.
Aynen. Atmosferiklerin ve normal elektrik arabalarımızın kıymetini bilelim.
Sonu geliyor.
Kıymetini bilelim. Yani
Atmosferik otomobillerinizi tutun.
evet. <laughs> Turbo besleme demiyoruz bakın, atmosferik diyoruz. O önemli bir nüans yani.
Ne var yukarıda? Alcantara yine.
Evet, bunlarda bir handikap var abi. Mesela panoramik tavanları bunların açılmıyor. Böyle stabil, dev gibi bir cam ama açılma yok. Hani bu kadar. Yani sadece tepeyi gör diye yapılmış bir şey.
Açılmasın o da abi yani.
Şimdi Porsche'den bahsedecek olursak hani dışarıdan konuştuğumuzda çok o detaylara girmedik. İçerideyken gireceğim dedim. Adamlar şimdi 2003'te dedi ki biz bir Jeep yapalım. Jeep'i yaptılar ve anormal başarılı oldular. Hani 3. kasası yani muhteşem. Sonra dediler ki hani Jeep'i bu kadar başarılı yaptık. Niye bineğe geçmiyoruz diye. Panamera'yı çıkardılar 2009'da.
Doğru.
Yani söylenecek söz yok. İnanılmaz başarılı oldu. Yani iç dizaynı olsun, dışı olsun, hani resmen Carrera'yı büyüttüler falan. O da çok iyi tuttu. Daha sonra dediler ki biz niye? Hani bu arada tabii o Boxster'ları falan saymıyorum. İki kişilik araba da yaptılar. Cayman'ı yaptılar falan. Macan'ı yaptılar. Cayenne'i küçültüp. Onlar hani olan bir şeyin devamı gibi olduğu için onlar önemsiz. Şimdi bu sefer de biz dediler elektrikliye bir girelim. Ama çok geç girdiler farkındaysan. Tesla bu işte 4-5 senedir var.
Geç oldu.
Audi 1 senedir var. BMW i8, i3, yani i3 her ne kadar tabii ki performans olarak hiçbirine yaklaşmasa da elektrikli araba mı? Evet yaptılar. Ama Porsche hepsinden daha geç yaptı. İyi ki de geç yaptı ama adamlar çok çok iyisini yapmışlar yani. Bu arabada sanki böyle hani devir kadran vardır ya böyle bir 6-7 bin. Bu arabada sanki bunu 30-40 bin varmış gibi düşünün. Hiç bitmiyor. Full ivme yani böyle 250'ye kadar sen böyle yapışıyorsun. Hiç böyle vites attığındaki o hani 1, 2 o aradaki boşluk hiç yok.
Yok, kesinlikle. Instant torque.
Aynen.
Bastığın anda 620 torku alıyorsun.
Hep o torkunu alıyorsun. Hep gidiyorsun.
Otomobilin 4 tekerinde 4 ayrı elektrikli motor var.
İlginç. Evet.
670 beygir söylemişti Afşin zaten.
Evet.
670 beygir çılgın bir şey.
Bu arada o yani çılgın ekstradan hani atmosferi her zaman överiz ama atmosferin tepkisinden bile iyi bir tepki. Hani basıyorsun, yani basmayla ivmelenmen eşit. Hiçbir kayıp yok. Hiçbir turbo lag de yok. Hani evet yani hani böyle turboda bir saniye kaybı olur. Bunda o da yok.
Kesinlikle.
Hani Memo'nun beklemediği bir anda yapayım şöyle bir şey işte bak.
Ne oluyor?
120 olduk.
<laughs>
<laughs> Yani hiçbir kayıp yok.
Şaka gibi.
Evet yani inanılmaz gidiyor. Hakikaten inanılmaz gidiyor. Yani hiç demezsin ki 2,5 ton. 2,5 ton değil mi?
2,5 ton.
Üf, çok ağır.
Oo, yani
Carrera'dan ne kadar daha ağır?
abi şimdi şöyle söyleyeyim. Bu otomobili 911 Carrera ile karşılaştırmak portakalla iPhone'u karşılaştırmak gibi bir şey.
Ya tabii apalakası. Evet.
Otomobilin Süspansiyonları, performansı inanılmaz.
Evet.
Viraj alışları çok çalışmışlar üstüne.
Evet.
Güzel viraj alıyor. Fakat ani ters virajlara girdiğin zaman diyorsun ki otomobil evet bir Range Rover Vogue kadar ağır.
Hı hı.
Çünkü 2,5 ton, yani inanılmaz bir şey 2,5 ton.
Çok. Bu arada yani yakın <laughs> neredeyse.
Yani Range Rover Vogue'a yakın değil mi?
Demek ki bu pil ağırlığı.
Şimdi abi diğer elektrikli otomobilleri düşünürsek işte Tesla, Jaguar, Audi gibi bu otomobil bana sorarsan ışık yılı uzaklığında diğerlerine göre.
Evet. Porsche sevdiğimiz için biraz da.
Hem tip olarak hem performans olarak uzay çağı bence. Yani henüz otomobil dünyası buna hazır değil.
Değil. Porsche yapmış ama yine işte.
Çıtayı uzaya çekmiş Porsche.
Evet. Aynen.
Oyuncakları olsun, performansı olsun, tipi olsun.
Tipi. Ve yine teknoloji kullanımı. Mesela diğer arabaları söylediğinde şanzıman yok diyor Porsche.
Aynen, teknoloji kullanımı da çok iyi.
Yani pardon, bütün elektrikli araba şeyleri. Fakat Porsche buna mesela şanzıman yapmış. 2 vitesli diyor. Hani evet, yani değişik bir teknoloji kullanmış orada.
İki vitesli bir şanzıman var.
Dışından da baktığında abi mesela çok ufak bir nüans abi. Basıyorsun kapı kollarına bak. Hani Mehmet'in bahsettiği bu oyuncaklardan bir tanesi bu. Yani arka koltuğa geçiş çok rahat bence. Yani spor araba. Baksana abi koltuğa. Araba bildiğin hani Carrera gibi koltuk var ama arkasına da oturabiliyorsun. Bir de şu nüans çok önemli. Abi arkada camlarda ve öndeki camlarda çerçeve yok. Yani Carrera gibi veya spor araba, Ferrari gibi. Aklına ne geliyorsa böyle spor araba tek kapı. Bu camı indirdiğin anda abi sadece kapı kalıyor. Yani bunu da adamlar harmanlamış. Hem böyle 4 kapılı araba yapmış, 4 kişilik araba yapmış ama çerçeve de yok. Ben sana spor arabaya bindiriyorum. Ama işte ses yok abi. Yani sesimiz yok yani.
Ses yok. Bu arabanın en büyük eksiği sesi.
Evet.
Evet, radyodan bir ses açabiliyoruz. Mekanize bir ses geliyor otomobilde.
Evet.
Fakat yeterli değil ve tatminkar değil.
Yeterli değil. Evet. Bu performans olaylarını da yani detayları da şimdi arabayla bence bir deneyelim. Orada bir aynen orada bir gidişine bakalım.
Evet, bir arabayla çıkalım.
O ses dediğimiz mevzuyu orada bir yaşayalım, anlatalım yani. Arkaya bir oturalım, darlığını falan bir görelim. Ona göre bakalım.
Evet, otomobilin arka koltuğuna oturursam şu an bir örnek vermek istiyorum. Benim boyum 1.90. Yeterli diz mesafesi var bana sorarsanız. Kafa mesafesi de hiç fena değil. Otomobilin sürücü koltuğuna da oturduğum zaman gayet konforlu bir pozisyon var. Bu koltuklar ayrıca ekstra bildiğim kadarıyla ve kavraması çok iyi. Şimdi biraz otomobili test edeceğiz. Bakalım nelerle karşılaşacağız.
Yapıştırdım mı gidiyor.
Çünkü şey yok abi.
Yapıştır bakayım abi, ben dayanamadım ya. Doyamadım.
Al bakalım hop gidiyoruz.
Sıkıştır.
Şey gibi boyut atlıyormuşuz gibi.
Ama
Al 180. Yani şey geçiyormuş gibi, <laughs> boyut geçiyormuş gibi ses seni, evet.
boyut atlatıyor. Diyorum ya, ışık yılı uzandı.
<laughs> Aynen öyle.
Nerede şarj edeceğiz peki bunu Afşin?
Abi arttıracaklar. Amerika'ya baksana.
Şu an nerede var? Yani şu an.
Mesela hemen hemen her böyle yani ortalama üstü alışveriş merkezlerinin garajlarına bir kere bunu koydular.
Güzel.
İnsanlar showroomlarına yani hani bayiler showroomlarına koymaya zaten başladı. Hepsinde hemen hemen var. Yani şöyle sen şimdi kalkıp da normal cep telefonumu şarj edeceğim gibi normal bir bunu prize takarsan 17-18 saatini senin alır.
Ne kadar da şarj oluyor bu otomobil?
Ama mesela bunun hemen zaten arabada aksesuar olarak da geliyor eğer seçersen. Ama onun dışında yok ben seçmedim kardeşim dersen de evine gelip bir tane ünite kuruyorlar. İster garajına, ister iş yerine, neresini istiyorsan bahçesine. Bunu kurduklarında çok anormal de bir para değil bu arada. Hani 700-800 dolarlardan bahsediyorum. Hani böyle şarj istasyonu falan deyince dehşet bir şey gelmesin aklınıza. Bu abi aynen öyle.
Şu kadar bir şey galiba değil mi? Şu boyutlarda.
Bu 7 saate indiriyor abi. Fakat şöyle bir şey var abi.
Müthiş.
İlk 3 saat arabanın %80'ini dolduruyor. 2 ile 3 saatte.
Tamam.
Zaten senin hani böyle aceleli bir şeyin varsa 2 saat oturduysan ya da yarım saatte bir %40'ını falan alabiliyorsun. O son %20'si bu arabanın bir 4 saat daha alıyor. Hani mantık olarak bakarsan matematiksel bir şey değil yani niye böyle bir şey diyorsun ama evet o son %20'yi 5 saatte yapıyor ama ilk 2 saatle 2,5 saat arasında hemen hemen %80'ini dolduruyor. Bu da zaten 300 kilometreden fazla. İnsanlarda hep şöyle bir algı var. Benle konuşuyorlar. Afşin elektrikli araba alacağız. Evet. Ama ben bu arabayla Bodrum'a gidemeyeceğim. Ankara'ya gidemeyeceğim.
Evet, en büyük sorun o.
Yani tamam sorun da abi her gün mü gidiyorsun Ankara'ya Bodrum'a? Senede yani bir yazın gidiyorsun evet eyvallah da. Zaten
Bodrum'a giderken bildiğim kadarıyla Kuzey Marmara Otoyolu'nun üzerinde şarj istasyonları var.
koydular. Koydular. 2 saat molanı orada yapacaksın. Kusura bakma.
Ya bir saat yemek yiyeceksin oturup. Aynen öyle.
Zaten aynen öyle.
Zaten yiyorsun. Takacaksın fişe.
Tak abi yap şarjını bastır git yani. Hani bu çözülmeyecek bir sorun değil yani.
Biraz da ver ben kullanayım Afşin.
Al abi. Vermeden bir son bir kez bastım abi.
<laughs> Her seferinde bir araba bir insanı güldürür mü ya?
Aynen. Yan koltuktaki izleniminde.
Müthiş rahat.
Değil mi? Rahat abi.
Çok rahat ya.
Çok rahat abi. Adamlar hiçbir fark aldırmamış normal bir Porsche şeyinden.
Tamam.
Vites nerede hadi?
Spor. Ona baktım, elim ona gitti ya.
Buraya gitti, oraya gitti. Evet.
D'deyiz.
Evet abi.
Çalışıyoruz.
Çalışıyoruz.
Tamam.
Aynen.
Şu dörtlüleri nereden?
Millet diyecek ki amma sese taktınız diyecek bize ama abi önemli yani. Hani çalışıp çalışmadığını bile bilmiyoruz yani.
Daha fazla sesten bahsetmiyorum. Evet. Şimdi şeyin şuradan dönüyorum.
Evet.
Sese bak.
Evet.
Daha bir şeye basmadım ben bu arada.
Aynen ama işte direksiyonda olan kişi gittiğini çok az hissedemiyor. Direksiyonu tuttuğu için bir şey, mesela ben şu an sağ koltuktayım. Bak minik bastım diyorsun. Ben yine de hissediyorum yani bariz bir şekilde.
Parmaklarım şeye gidiyor bu arada.
Ne dediğim aynı şey oldu değil mi?
Kıçını bırakır mı bu?
Bilmem. Bak. Bence bırak bırak.
<laughs>
Gibi. Ama yine bu beygire göre şey.
Çok şey değil.
Kafadan birazcık. Kafadan gidiyor.
Kafadan kayıyor şu an.
Aynen öyle. Değil mi? Kafadan gidiyor.
Aynen, kafadan kayıyor. Anlatayım. Bu arada otomobilde oyuncaklar çok fazla. Mesela buradan sürüş modunu seçebiliyoruz. Individual. Bak araba Afşin aşağı iniyor.
Aynen öyle. Alçaldı, süspansiyon sertleşti.
Alçaldı. Yok, şu an yükseliyor. Bunun dışında Sport Plus, Sport, normal. Her türlü settingi buradan alabiliyoruz. Bakalım şuradan
Yer değiştirdi. Sol ekrana geçtin.
basınç basınç farkı. Peki geri gelirsek
Yukarı aşağı yap şimdi mesela. Oradayken yukarı aşağı yap. Orada işte G-force.
G-Force,
Aynen öyle. G-force. Ne kadar G-force yediğini görüyorsun.
trafik işareti, destek sistemleri. Buradan bunları alıyoruz.
Bunlar abi işte otomatik pilot ayarları oluyor.
Bunun dışında ekranla da birçok değişik şey yapabiliyoruz.
Mesela şu tuşa bastığında burada mesela istiyorsan bu şey yap. Genişletilmiş haritayı kapatalım. Yani bu genişletilmiş harita dediği komple ekranı genişletilmiş büyük, büyük şekilde gösteriyor. Güç göstergesine geldiğinde arabanın işte ne kadar yaktığını ve ne kadar hızlı gittiğini gösteriyor. Zaten galiba bu menüde gece görüş asistanı ama şu an gece olmadığı için bunu göremiyoruz. Azaltılmışa basarsan da böyle unique olarak, minik olarak sadece hızını gör diye sana bunu, bir de sağ tarafta da arabanın başında ne var?
Çok net bir ekran görüntüsü alıyoruz.
Neyse onu bak, onu da kapattığın anda gördün. Sadece bu kadar. Sadece hız. Burada şu kamera nüansı çok güzel. Abi sağa basıyorsun, sanki arabanın dışındaymış gibi seni gösteriyor direkt. Kaldırıma yanaşırken bence muhteşem bir özellik. Hani kaldırımın ne kadar dışındasın değilsin.
Kesinlikle.
Aynı şekilde buna mesela basıyorsun. Biraz daha da geniş açıyla bu sefer çaprazdan gösteriyor. Araba kaldırımın neresinde veya yolun neresinde diye. Geriyi biliyoruz zaten. Bunun aynısını yine sol taraftan gösterişi var. Şöyle. Bayağı güzel bir şey bence yani.
Kesinlikle. Bunun dışında nelerimiz var burada başka? Navigasyon, medya, telefon, ayarlar, şarj,
Evet. Hediye. Şarj istasyonları ile ilgili şeyler. Bağladığın cihazlar. Burada güzellik bir de şurada. Burada şey yok. Tuş yok.
Tuş yok.
Klima tuşları veya ıvır zıvır. Mesela telefona bastığında ana ekranda buradan kontrol edebiliyorsun aynı anda. İstersen buradan bas. İstiyorsan buradan bas. Radyoya geç. Teybe geç. Hani ne bileyim. Navigasyona tekrar buradan geçmek istiyorsan geç. Bu arada şimdi bu ara bir güzel bir FM yakalayalım mesela. Bir şey göstermek istiyorum. Tamam.
Adamlar boşuna 7000 euro almıyor bu ses sistemine yani. Nasıl? Bu ne kadar çıktı bilmiyorum tabii şeyde ama. Ha bu arada tabii böyle bir şey de var. Radyo paslayıp geri alabiliyorsun.
Ne diyorsun?
DAB tuner denilen bir şey bu.
Kaldığın yerden devam ediyor.
Aynen öyle.
Bunun dışında anlatacağınız bir şey var mı? Şasi yüksekliğini buradan ayarlayabiliyoruz.
Aynen öyle.
Sürüş modumuzu yine buradan seçebiliyoruz.
Aynen öyle.
Elektrikli spor sesi, o çok taktığımız olay.
Evet. Buradan da tabii haliyle istiyorsan kısa yol olarak yapmışlar. İstersen buradan arabanı alçalt yüksel. Arabanın arkasını çok arttırmak istiyorsan da bunu komple kapat. Ama işte ne yapıyorsan yap. Porsche diyor ki günah benden gitti diyor. Yani 700 beygirle sen hakimsin. Araba yükseldi gördüğün gibi. Süspansiyon sertliğimiz buradan ayarlanıyor. Bir tane de burada çok joker bir tuş var. Bunu ne yapmak istiyorsan yap diyor. Buna bir şey ata diyor.
Ha bunu atıyorsun. Yani telefon gibi onun şeye bağlıyorsun.
Ha. Aynen. Ya bunu ses kes yaparsın ya telefona bağlan dersin. Ne bileyim istediğini yap diyor adam. Joker bir tane tuş bıraktım sana diyor.
Süper.
Farların açılma kapanması çok enteresan değil mi? Bak solda dokunmatik onlar da.
Dokunmatik bunlar da.
Aynen öyle.
Benim yine demin şeye gitti.
Aynen. Tuş arıyorsun ama yok.
Yok.
Hakikaten tuş tamamen kaldırmışlar yani. Sadece burada bir memory hafıza koltuk. Kapı açma kitleme.
Diyorum ya, normal bir 911 ile bu otomobili karşılaştırmak, portakalla iPhone'u karşılaştırmak gibi bir şey.
Evet. Yok. Evet. Değil. Alakası iki şey.
Bambaşka iki otomobil.
Yani çünkü Porsche'un burada hatta zaten diğer arabalarında bile Cayenne'de, Panamera'da bile zaten şurada hala tuşlar var. Hani bunu elektrik diyorsan, uzay çağı diyorsan ben al arkadaş tamamen yaptım. Tuş bırakmadım sana diyor. Yani hani ve bir handikap mı bilmiyorum. Arabadan iyi anladığımız için söylüyorum. Biz bile bazen diye bir kalıyoruz hani neredeydi şu diye.
Bir kalıyorsun.
Yeni alan bir adam çok da haşır neşir değilse ilk başta biraz bocalayacak ama alıştıktan sonra da diyecek ki evet o kadar.
Aynen. Bir hafta.
Çok iyi.
Bir hafta. Bir hafta.
Çok iyi diyecek yani.
Aynen. Aynen.
Bir launch yapalım mı o zaman?
Yapalım.
Hadi bakalım. Launch yapalım.
Bir video alabilir miyiz?
Al abi.
Alabilirsiniz, alabilirsiniz.
Çek çek yani.
Alabilirsiniz.
Nasıl bir araba bu?
İnanılmaz. Yani şu an biz zaten bu testini yapıyoruz.
Muhteşem.
YouTube'da çıkacak pazar günü zaten.
Tamam çek beni koy işte bak arabayı almaya gelmiş.
Koyacağım abi. Sen de zaten kayıttasın.
<laughs>
<laughs> Aynen.
Yalnız fiyat neden başlıyor onların?
250 bin dolardan başlıyor. Özür dilerim euro. Turbo ise 250 bin euro bandında. Turbo ise. 4 S'ler 180 bandında.
Yani fiyat TL karşılığı ne bunun?
900 civarında.
1.9.
Aynen öyle.
Ben seni arayacağım.
Tamam abi.
Sen Florya'nın o ana cadde üstünde misin?
Evet abi.
Tamam.
Tamam.
Hadi hayırlısı.
Tamam.
Sağ olasın. Görüşürüz.
Biz bunu nereden göreceğiz YouTube'da?
Ben size işte Afşin mesaj atacağım.
At orada. Bana bir de var senin de video dıştan daha şey
Link atıyorum.
Her şey olacak içinde.
Var.
atarsan sevinirim ya.
Cumartesi ya pardon pazar mı hazır olacak her şeyi?
Her şey olacak. Pazar günü hazır.
Pazar günü ben sana bütün her şeyini detaylı video her şeyini anlattığımız bir ayrıntılı video var.
Süper olur.
Gidişi de var, her şey var. Tamam.
Tamam hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Kolay
Bay bay.
Görüşmek üzere.
gelsin.
Evet abi, böyle bir ana denk gelmek de
Çok enteresan bir enstantane yaşadık.
<laughs> ayarlanmış gibi ya.
Bunu da aynen öyle. Sayın yönetmenim, sen editlersin bunu.
<laughs> Evet. Adamlar bizi yolda çevirdi ya.
Çok enteresan oldu. Evet, evet.
Satıyor musunuz dedi yani.
Satıyor musunuz?
<laughs> Satıyoruz abi.
Satıyoruz abi. <laughs> Yok, bizim işimiz satmak değil de Afşin'in işi.
<laughs> Evet. Tanıtım. Evet.
Ne diyecektim? Görüşmek üzere abi. Eyvallah babam.
Yani şimdi bu kadar zamandır bu işi yapıyorum da böyle bir şey ilk defa tanıklık ettim yani.
Ya kesinlikle canım.
Ben yolda çok araba kullandım. Hiç kimse de benim kapımı çevirip de demedi ki ya bu arabayı satıyor musun demediler yani.
Ya bizi çevirdiler ve bunu yaptılar. Aynen öyle.
Adamlar öyle bir geldi ki bize dalacaklar falan dedim yani. <laughs> Yani inişi gördüm minibüsten.
Bu arada <laughs> şunu da söyleyeyim. Bence eğer Taycan alacaksanız sene sonuna kadar alın.
Evet.
Çünkü bence sene sonunda bu otomobillere vergi gelecek.
Bir bomba olabilir. <laughs> Evet.
Yani şu an işte 180 bin eurolara, 200 bin eurolara aldığınız otomobiller 300-350 bin euro bantlarına çıkacak.
Evet. Ya Panamera ile aynı olacak işte.
Panamera ile aynı olacak.
Çünkü Avrupa'daki bindiğin araba fiyatının üzerine sadece vergi olarak %15'ine biniyorsun.
Aynen öyle.
Çünkü normalde Avrupa'sı 140 bin euro olan bir arabayı burada 350 bin euroya biniyorsun. Normal vergi sınıfında olursa.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Yani şu an için %15 fırsat yani bence alınması gereken bir şey. Yani almaya niyeti olan kişiler için konuşuyorum. Tabii ki de fırsat derken sonuçta 2 trilyona yakın <laughs> fırsat var, kaçırmayın abi demiyoruz.
Aynen öyle. Yani 180 bin euroluk bir fırsat <laughs> değil ama hani kafasında yani 180 bin euro ne alacağım diye düşünen insanlar varsa onlardan bahsediyorum yani.
Ne alayım derse. Evet.
Ama 180 bin euro verip de çok daha saçma otomobiller alınabiliyor.
Aynen. Aynen öyle.
Hak etmediği paralar veriliyor. En azından burada Avrupa'da verdiğin fiyatı burada da bu otomobile bu fiyatı veriyorsun.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Hadi abi kalkış yapalım artık.
Yapalım abi. Yap. Çok bekledik launch için. Süper alet ya.
Değil mi?
Abi D'deyiz.
Tamam.
Modumuz Sport Plus.
Kapın açık gözüküyor.
Kapatıyorum. Modumuz Sport Plus. Ayak frende. Sol ayak frende. Arkayı kontrol et. Az araba olduğu anda gaza yapıştır. Ayağını frenden sonra bırak. Oo. <laughs>
100, 15, 120.
Uf. Oo, çok. Nasıl çıktım merak ediyorum. Böyle bir ağzım burnum kaydı çünkü biliyorum böyle hani.
Aynen öyle. Sessiz kaldım yani şu an.
<laughs>
Sessiz kaldım. Şu an şu şeyi yaşamak istiyorum. Onun o.
Çünkü abi bak mesela o kadar arabayla oynadık. Nissan GT-R'lerden tut da 10 sene önce.
Bravo. Aynen öyle.
Carrera'lardan falan işte 10 sene öncesinden gelerek başlıyorum. Ferrari'ler, Porsche'ler. Ama ne oluyor abi launch olunca? Bir patinajlar, bir arkayı toparlamaya çalışmalar, ikinci vitese geçerkenki bir bekleme.
Hiçbir şey yok.
Hani ama full ivme böyle hani 120'ye kadar hakikaten roller coaster gibi ya. Yani valla hani evet.
Roller coaster. İnanılmaz bir otomobil.
Kendi roller coaster'ını kendin al. Al bin abi işte yani.
İnanılmaz bir otomobil.
Çok çok ilginçmiş. Evet abi.
Evet abi.
İzlenim. Şu an direksiyonda sensin. İlk önce sen konuş, sonra ben konuşacağım.
Benim puanım bu otomobile 9.
Tamam. Neden kırdığını biliyorum ama bir söyle bakayım neden kırdığını biliyorum da.
Çok ya ben 10 vermeyi sevmediğim için.
Sevme.
Aslında o
10 vereceğim bir şey çıkacak mı hiç?
Bilmiyorum, daha o çıkmadı ama kesinlikle 9.
Evet. Tamam.
Range'den kırabilirim.
Evet.
Ama onları da yapmıyorum. Çünkü onlar da oturacak zamanla.
Aynen. Her yerde istasyon olursa bizim bir mesafe problemimiz olmayacak. Yani range dediği şey Mehmet'in orada o hani menzil, arabanın kilometre mevzusu.
Kesinlikle. Menzil, otomobilin menzili soru işareti kalacak.
Evet. Hep kafada bir soru işareti kalacak. Evet. Evet.
Ama o paraları verecekseniz bu otomobil alınmalı.
Evet. Sürüş ne mi?
Sürüş deneyimim çok iyi. Ya inşallah o biraz oynadığımız şeylerde görüntüye çıkmıştır.
Evet, çıkmışsa.
Çok keyifli. Çok keyifli.
Aynen öyle.
Ben bayıldım.
Evet abi ben de çok beğendim.
Sen?
Hatta mesela o ilk belki birazcık kötü eleştirdiğim o mevzuları arabanın böyle anormal gitmesi ve çok tepkili olması o kötü eleştiriyi bence birazcık düşürdü.
Kesinlikle.
Yani biz bu arada hep kötülemiyoruz arabaları. Yani biz burada hem artısını hem eksisini söylüyoruz ama hani baştan bilin diye bazı şeyler anlattık ama muhteşem. Yani mesela o ses sistemini denedik. Arabanın ben mesela muhteşem bir ses sistemi var.
O inanılmaz.
Eğer müziğe meraklı bir insansanız sizi inanılmaz tatmin eder yani. Çok iyi. Gidiş çok iyi. Gidiş çok iyi değil. Gidiş anormal iyi. Hani anormal gidiyor.
Anormal gidiyor.
Hani böyle normal gidiş değil.
Ya mesela geçen haftaki Lamborghini ile bakarsan ya tamam apayrı.
Tabii farklı kulvar.
Apayrı şeyler ama evet.
Ama içinden geçer biliyor musun? <laughs> Yani acı ama gerçek. 4 kişilik, 4 kapı, 4 kişilik bir araba, 2,5 ton. Lamborghini'nin ve Ferrari'nin böyle hani benim diyen bir arabanın <laughs> mana bu, içinden geçer yani.
İçinden geçer.
Öyle bir ha şöyle 200'e kadar.
Aynen. Evet, Taycan videomuzun sonuna geldik Afşin.
Evet. Geldik abi. Gayet teşekkür ediyoruz.
İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. YouTube kanalımıza abone olmayı unutmuyorsunuz.
Paylaşmayı da.
Lütfen paylaşmayı da unutmuyorsunuz. Ayrıca Instagram hesaplarımızı da takip ederseniz çok seviniriz.
Teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler.
İyi seyirler. Umarım hoşunuza gider.
Haftaya görüşmek üzere.
Haftaya görüşmek üzere.